Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İkinci dönem birinci yazılı sorularına başlıyoruz. 9. sınıf yeni müfredat. Evet bakalım, numaralandırılmış kutularda günlük yaşamda kullandığımız araç ve gereçlerin bazılarını vermişiz. Kutu numaralarını kullanarak soruları cevaplandırınız demiş. Hangilerinde basıncın arttırılması amaçlanmıştır? Hangisinde azaltılması amaçlanmıştır? Buna bakıyoruz şimdi. Direkt okuyarak gideceğiz. Şimdi tanka bakalım. Bir diye gidelim. Böyle sorularda hızlı olmanız önemli. Tank basıncın azaltılması için de arkadaşlar şuraya bir, hatta şöyle bir tank yazalım. 2'ye geldik. Basıncın arttırılması, çabuk cevizi kırabilmemiz. Az kuvvet, yüksek basınç. Paten ayakkabısı yine buzu eritmesi için kullanıyoruz. İnce olması çok önemli. Traktörün tekerlekleri geniş olacak ki tarlada batmayacak. Kar ayakkabısı yine geniş olacak ki tarlada, karda batmayacak. Krampona bakıyoruz. Kramponun da batmasını istiyoruz, tutmasını istiyoruz. Çimende, karda, çamurda. Kayak takımını geniş yapıyoruz, azaltıyoruz ki batmayalım. Ve bıçağı da ne yapıyoruz? Keskin olması için az kuvvet, maksimum basınç için inceltiyoruz ve basıncın arttırmasını amaçlıyoruz. Şimdi basıncın artması veya azaltılmasındaki amaç şu: az kuvvet uygulamak, yüksek basınç oluşturmak. Öte yandan da yüksek kuvvet varsa, yani büyük bir kuvvet varsa diyelim, yüksek büyük büyük kuvvet varsa biz bunu ne yapacağız? Az, küçük basınca düşürmeye çalışıyoruz. İkisinden birisi. Az kuvveti yüksek basınca çevireceğiz. Az kuvvet yüksek basınca çevireceğiz. İşimiz kolay olacak. Yüksek, büyük kuvvetlerle karşılaştığımızda bu bizim işimize yaramıyorsa onu da düşük basınca çevirerek işte tank yolları mahveder. Çölde gitmesi lazım, çamurda gitmesi lazım, karda, kışta, her yerde gitmesi gerekiyor. Ama kütlesi çok fazla. 35-40 tonluk Tankımız var. Bunu biz ya da tırlar, bu yarın tır olarak karşınıza gelebilir. Tır, ondan sonra trenler vesaire. Bunların tekerlek sayılarını, paletlerini geniş tutarak, tekerlek sayılarını geniş tutarak ne yapıyoruz? Basıncı azaltıyoruz ki yolu bozmasın, saplanmasın vesaire vesaire. Mantık aynı traktör için de geçerli. Arka tekerleklerin geniş ve büyük olması. Bunun için kayak takımlarının uzun olarak yüzeyi arttırarak basıncı azaltması vesaire, bunlar kullandığımız özellikler. Güzel bir sınav sorusu olabilir arkadaşlar. Buraya gelelim. Görünüyor mu? Evet, şimdi görünüyor. Aynı maddeden yapılmış özdeş küplerimiz var. Katı basıncı ile ilgili arkadaşlar. <clears throat> 1, 2, 3 cisimleri bu şekilde yerleştirilmiş. Hepsi dörderli. P1, P2, P3 basınçlarına bakıyoruz. Şimdi P1, P2, P3 basınçlarına bakarken bu böyle olmuyormuş. Şunu kullanalım. Evet. Şimdi katı basıncında bunların hepsine arkadaşlar şöyle G yazarsanız burada bir 4G'miz var. Şuradaki yüzey bizim için önemli. A kadar. Ve bunun basıncı bu şekilde. Şimdi buraya bakıyoruz. G, G, G ve G. Yine burada da yine 4G dik kuvvetimiz var. Ama buradaki yüzeye baktığımızda burada 2A'lık bir yüzey var. Yine burada 4G'nin aynen toplandığını görüyoruz. Ama şurada zemine temas eden yüzeyimiz kaç? A. Şimdi burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın basıncın genel formülüne şu G bölü A'yı P olarak kabul edersek buradaki basıncımız ne oldu? 4P. Buradaki basıncımız 2P. Buradaki basıncımız 4P oldu arkadaşlar. 1, 2, 3'ü sırala dediği zaman şunu yapacağız. P1 eşittir P3 büyüktür P2 şeklinde tamamlayacağız. Soruları çözerken ben yapmadım ama siz şöyle baş köşeye genel formülü yazın arkadaşlar. Şöyle baş köşede dursun. Bana öğretmen bunu öğretti. Bu soru buna göre çözülecek. Şu baş köşede bir dursun. Ben de buna bakarak 1'i, 2'yi, 3'ü uygulayarak sorumu çözeyim mantığında olmalısınız arkadaşlar. Sorular böyle çözülüyor. Ezbere değil. Bakıyoruz. Formül başımın önünde, gözümün önünde dursun. Ondan sonra Yazın. G bölü A'yı P olarak çekin. 4P, 2P, 4P büyükten küçüğe sıralayın arkadaşlar. Vazgeçelim bundan. Evet, geçelim buraya. Bakalım. Düşey kesiti şekil 1'deki gibi eşit bölmeli, eşit hacimli, bölmeleri eşit hacimli olan 2H yüksekliğinde bir su varmış. Bakın burada sol tarafta. Ve yapılan basınç da P'ymiş. Şimdi sıvı basıncı için yazacağınız şey ne? Hemen şunu ayarlayalım tekrar. Evet. Ama görüntüyü göremiyoruz. Şöyle yapalım. Kabın şekli iki konumuna getirilirse su basıncı kaç olurmuş onu istiyormuş. Hemen ona dönelim şimdi. Şimdi bakın. Sıvı basıncının formülünü yazıyorum yine. Baş köşeye, hatta şu ortaya yazıyorum bak. P eşittir. Diyorum ki H, D, G. Şu anda ikimiz de yan yanayız. Onun için G ile ikisinde de su olacak. H, D ile de işimiz yok. H'lerine bakacağız. Değişken burada H. Bakıyoruz. Sıvının tabındaki, kabın tabanındaki basınca P demiş. O zaman şurası nasıl? P için ne demiş? 2H demiş. DG yazmasanız olur. Yazarsanız daha güzel olur. Şimdi ben bunu yan çevirirsem, bakın buraya numara verelim. 1, 2, 3, 4 kutuları 1, 2, 3 olarak buraya yayılır. Kabın şeklini alıyorduk ya. Kaldı 4. 4 ne yapacak? 4 de burada 2'ye bölündüğünde şu şekilde yarısı, 4'ün yarısı buraya, diğer yarısı buraya gelecek şekilde kabın şeklini aldılar. Şimdi yüksekliğimiz ne oldu o zaman? 3 bölü 2'ye düştü. 3 bölü 2 H'ye düştü. Yan yattığımızda. O zaman bizim P üssü diyelim ya da P2 diyelim. Buna P1 diyelim. Ne oldu? 3 bölü 2 HDG oldu. Şimdi buradan HDG'yi çektiğimizde P bölü 2 yazabiliriz. Burada da matematiği kullanıyoruz. Burada da onun yerine yazarsanız 3 bölü 2 aynen bıraktım. Buraya da ne yazdık? P bölü 2. Cevap ne oldu? 3 bölü 4 P şekline döndü. Bu tip sorularda Şuradaki bir HDG ile P bölü 2 burada yerine yazdığımız şu P bölü 2 yerine yazıp 3 bölü 4'ü bulmanız biraz matematiksel işlem yapma kapasitenizle alakalı. Yoksa mantık olarak herkes aslında 1, 2, 3, 4 sıvıları nasıl yerleşeceğini heyecan yapması zaten biliyor arkadaşlar. Sıkıntılı bir soru değil. İyi inceleyin. Bakalım. Evet. Düşey kesiti şekil 1'deki gibi olan KLM noktalarının işaretlendiği sıvı dolu arkadaşımız var. Yan çeviriyoruz. Yan çevirdiğimizde basınç nasıl değişir, nasıl değişmez, artar azalır, değişmez soruları da var. Bu şekilde hangisi değişmez tarzında soru da var. Biz mecbur hepsini tek tek hesaplayacağız. Nasıl yapıyoruz? İki durum içinde tek tek bakacağız. Bakalım. Kalemimizi alalım. Şimdi PK'nın basıncı için <clears throat> elimizi değdirdik, bozuldu. HDG diyorum. LM için ne diyeceğiz? Burası da 2HDG, burası da 2HDG. Arkadaşlar M'de şunu almıyoruz. Yine bakın şu kesikli çizgiyi tamamlayacağız. Şimdi M'ye geldiğimizde ne olacak? M'ninki HDG'ye küçülmüş. O zaman M'nin basıncı azalmış. Böyle sorular da var. Bunu böyle aldık. L'nin basıncına bakıyoruz. 2HDG. L'nin basıncı ne olmamış? Değişmemiş. Değişmemiş. K'nin basıncına bakıyoruz. 2HDG. K'nin basıncı ne yapmış? Artmış arkadaşlar. Bu tip sorular da var. Hangisi değişmemiş diye sorarsa L'ninki değişmemiş. M'nin azalmış, K'nin artmış. Onu da bilin arkadaşlar. Evet. Diğer soruları başka videolarda devam ederiz. Çok uzun uzun oldu mu da zor oluyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.